Ne demek lan ayrılmak istiyorsun? Sen kimsin istiyorsun lan? Senin istemeye hakkın var mı lan? Sen kimsin lan?
Bahri'yim ben, Bahri. Evlenmeyeceğim diyorsam evlenmeyeceğim. Bu can benim değil mi?
Sen ne zaman adam olduğuna bana kafa tutuyorsun lan? Ekmeğini bile ben veriyorum senin lan!
Dur Sami bir dinleyen. Ne diyecek çocuk bir dinleyem ha?
Bırak anne, sen karışma. Biz kendimiz hallederiz erkek erkeğe.
Çık lan o zaman, çık lan ayağın altından!
Erkek sen teker teker gel. Sevmiyorum işte ben o kızı. Geceleyin rüyama giriyor, böyle pörtlek pörtlek gözleri var. Sevmiyorum, sevmiyorum onu.
Sen şöyle bir kenara çekil bakayım.
Dur Sami sakatlansın çocuğu.
Hadi bakayım, karşı karşıyayız, erkek erkeğiz. Hadi ne yapacaksın? Hadi, hadi.
Ne yapacağım?
He.
Ne yapacağım? Kaçacağım bari topu.
Bahri, aç lan şu kapıyı! Aç kırdıracaksın kapıyı beni!
Kendim intihar ederim de varmam ona ya.
Lan aç kapıyı Bahri!
Dur Sami Allah aşkına sakin ol gel. Dur şimdi anlarız neden böyle yaptığını ha?
Evleneceksin. Ben istiyorum diye evleneceksin. İnat değil mi? Evlendireceğim seni o kızla. Bana kafa tutuyor. Beni nimete kafa tutuyor. Sen köpek. Bana bir yorgunluk kahvesi yapsana hanım.
Yapayım, yapayım.
Ne demek evlenmeyeceğimiş Bahri? Neden vazgeçmiş çocuk?
Ben ne biliyorum anne? Onu da kendine sor istersen.
Bittik biz. Vallahi bittik biz. Kim bilir neler diyecekler şimdi. Ne dedikodular çıkaracaklar. Kızda sorun varmış diyecekler. Oğlan da ondan gitmiş diyecekler.
Ne yapalım anne? Diyeceklerse desinler. Ben ne yapayım şimdi? Bahri evlenmek istemiyorsa zorlama evlen diyeceğim.
Sus kız. Konuşuyorum bir de. Kim bilir neler yaptın çocuğa. Ben malımı bilmiyorum sanki.
Aa, ne yapacakmışım ben? Ben hiçbir şey yapmadım kimseye. O kendi geldi bozdu işi. Evlenemeyeceğim senle dedi.
Kızım, belki bir şeylere alındı. Bir şeylere küstü. Ne biliyorsun? Bir insan önce anlamaya çalışır. Bir özür mözür diler.
Geçti o işler. Ben kimseden özür özür dileyemem. Benim de bir gururum var. İstese de bu saatten sonra evlenmem Bahri'yle gari.
Mahvolduk biz. Bittik. Bittik. El aleme rezil olacağız. Milletin diline düşeceğiz. Dur bakalım, dur. Babanın öğrenmesi var daha. O duyunca ne diyecek bakalım. Bir kıyamette öyle kopacak. Bekle sen. Bekle. Gülme kız.